Laf Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sarp ve bugün tek başıma Minecraft PE Survival oynuyoruz. Bu bizim Survival'ımızın ilk serisi arkadaşlar. Normalde bu Survival'ı Alp'le beraber çektik arkadaşlar. Ama Alp şu an bizde, şey bende daha doğrusu, bizde değil bende. Ee, Alp şu an bende de yatıyor. Abaza uyuyor ya. Sabahın kaçı, 3'ü mü 4'ü mü ne? Yani akşam 3 mü 4 mü ne? Canım sıkıldı, kalktım video çekeyim dedim. Fazla bağıramayacağım arkadaşlar. Fazla sesle konuşamayacağım, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar herkesin bildiği üzere herkes Survival'ı biliyordur herhalde arkadaşlar. Bu da bizim sade Survival olarak ilk serimiz. Daha sonra bilgisayarda yani kompüterde modlu Survival serilerimiz falan gelecek. Böyle keselim. Ev keselim, ağaç keselim. Daha dur şöyle şundan bir şundan yapalım. Şunu şuraya koy, bunu al. Tamam. Böyle keselim. İlk bölüm arkadaşlar ev yapacağız. Ev olarak devam edeceğiz ilk bölümde. Ev yapacağız. İlk bölümümüz biraz sıkıcı geçebilir. Ama ileriki bölümlerde arkadaşlar çok eğleneceğimizi düşünüyorum hep beraber. İnşallah seversiniz. Bu arada arkadaşlar videoları izleme durumundan sizlerle çok mutluyuz. Çok sevindim arkadaşlar videoları izlediğiniz için. Mesela ikinci videoma 186 görüntülenme gelmiş. En son attığıma da 87, 83 görüntülenme gelmiş arkadaşlar. Bunlardan dolayı sizlere çok teşekkür ederim. Ama arkadaşlar arkadaşlarınıza söyleseniz biz YouTube'da yeni bir kanalız. Biliyoruz bu işi yapan bizden daha iyi oynayan çok kişi var. Arkadaş ondan şey arkadaşlarına söyleseniz biz abone olsalar yani bir Laf Gamer ailesi olsak yani arkadaşlar bir güzel olabilir. Dediğim gibi abonemiz şeye göre çok düşük. Video izlenmeye göre. Ama arkadaşlar bu sizlerin karar verebileceği bir şey. Size saygı duyuyorum. İsteyen beğenir, isteyen beğenmez arkadaşlar. Sizlere saygı duyuyorum. Saygım sonsuz. Biz bu işi sizlere eğlendirmek için yapıyoruz. Sakın bunu unutmayın. Bizi farklı farklı düşüncelerle yapmak için düşünmeyin. Biz sizi eğlendirmek için uğraşıyoruz. Ne kadar fazla büyürsek, ne kadar fazla hızlı bir aile olursak o kadar fazla eğlenirsiniz arkadaşlar. Neyse oyunumuza dönelim. Bayağı bir odunumuz oldu. Keselim şunu. Evimizi yapmak için güzel bir yer seçelim.
Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar, difficulty kapatmışım, açayım hemen. O aklıma geldi. Nereye yapalım? Buraya yapmayalım ya. Buraya. Ay. Umarım size sesim iyi geliyordur. Mikrofonum sanki biraz bozuk da ondan. Ay. Of, ev yapmak için. Ormanların içine doğru yapalım. İyi olur. Bize koyun lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz yatak yapmak için. Koyun. Bir de arkadaşlar, size bir soru sormak istiyorum. Bunu yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Bilgisayardan çekeceğimiz oyunları CSGO, GTA 5 ve benzeri oyunlar olabilir. Bunları bize söylerseniz arkadaşlar çok mutlu olacağım. Ah, vuramıyorum. Vuramıyorum. Öldürmem lazım onu. Seni öldürmem lazım. Ne oldu lan? Sen <laughs> ses geldi. Evet. Ya hiç coin yok ya. Deli olacağım. Ya bir dakika duralım. Tamam tamam. Aa, coin. Ben de diyorum birisi çimiyor. O inek. Mö, mö, mö. Aa, yine çok şıksın. Hayır. O korktum lan. İkinci koyunumuz. Şunu da öldürelim.
Gel lan buraya. Oo, bura koyun varmış burada ya. Bağırmayın lan. Altı üstü öldüreceğiz sizi. Ne yapıyorsun lan sen? Üçüncü dalım, tamam. Şimdi şuraya bir yere, açık bir alana evimizi. Şuradaki ağaçları keselim arkadaşlar. Şuraya yapalım evimizi. Şuraya koyayım. Önümüz, arkamızda da maden var, ne güzel. Bir yatağımızı yapalım, ne olur ne olmaz. Şöyle keselim. Şuradan da. Evet, keselim şöyle. Benim adım Hicri, dinle beni şimdi. Şuraya da şöyle, şuraya düzelsen bir ağaç ev yaparız. Düzleştirelim şöyle. Of, çok uzun. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şeyde ismini neydi? Şeyde telefonlarda Pocket Education'larda End'e gidilemiyor arkadaşlar. Bu serinin size nereye kadar devam edeceğini isterseniz söyleyeyim. Bu serimiz şeye kadar devam edecek arkadaşlar. Nether'a gideceğiz. Nether'da öldüreceğiz. Şeyler öldüreceğiz arkadaşlar. İşte biliyorsun, Blaze falan. Oradan sonra belki birkaç tane şey yapabilirim. Ben ne anlatıyorum? Evimi yapayım. Şimdi şuraya. Ya buraya. Şunun içine mi bakalım da. Dışından çıkalım şöyle.
Başka bir yer yapalım. Ha. Şu mushroom'u alayım. İşte şuraya bir yere yapayım. Evet. Bir. Şöyle. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Benim adım Hicri. Dinle beni şimdi. Dedemin Fişi diye bir sinema çıktı arkadaşlar, eğer biliyorsanız. Onun müziğini kesin dinlemelisiniz arkadaşlar. Çok güzel. Hatta belki gidenler olmuştur sinemaya. Akşam oluyor. Hemen bir kulübe yapmalıyız. Şunlar kendiliğinden dökülür de. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 5. Git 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 git. Git git. Ölüyorduk arkadaşlar ya. Şuraya hemen koyalım da. Hemen bir iki kat yapalım şuraya. Şöyle koyalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle. İnşallah yeni bir seriye başladık arkadaşlar. İnşallah serimizi beğenirsiniz. Diğer bölümde, ikinci survival bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şunu bir koyayım öyle sizden ayrılmak istemiyorum. Şöyle koyayım. Çok dağınık bir yer oldu ama. Şu ağaç kalsın ya. Bir dakika. Hoşuma gidiyor ağaç. Ve diğer survival serisinde görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.